Elinizde limon var. Efendim gazdan mı etkilendiniz?
Gazdan değil, o polis arkadaşların buradaki insanların namusunu, ırzını korumak için gecesini gündüzünü katan esnaf ve hocalarımıza çok özür dilerim. Analarını avradına küfür eden polisler içim acıttı. İki gözüme de gazın hepsini boşalttılar. İnanın o beni ağlatmadı. Ama insanların namusunun bekçisi olan şu insanlara o polisleri ne kadar kirlendirdiniz. Ne kadar bir böyle despot yaptınız ki insanları hem dövecek hem gaz sıkacak bir de küfür edecek. Ya siz ne yapıyorsunuz Allah'ın aşkına? Şu Türk toplumuna ölünün arkasında insanlara güldürttürdünüz. Buradaki insanlara sövdürttürüyorsunuz ya. Siz toplumu ne yapmak istiyorsunuz ya? Ya Allah'tan da mı korkmuyorsunuz, bir iktidar bu kadar mı önemli sizin için? Ya bizim anamıza avradımıza bu polis küfür ediyor. Sizin polisiniz, su insanların vergisiyle burada vazife yapan polis buradaki insanlara gaz sıkıyor. Kimse bir şey demiyor ama anasına avradına küfür ediyor. Ya bu mudur yani Türk toplumu?
Evet, Vekil Bey kim geldi? Efendim CHP.